Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ediz. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Yanımda Efe var. Merhaba Efe.
Merhaba Ediz.
Hemen başlayalım o zaman, hazırlığımızı verdik. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz diyormuşum değil mi? <laughs> Evet, maç şuraya atlayalım, gel. Bekle, video başladı.
Hindi
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Otobüsümüze selamımızı verelim. Nerede? Otobüs. Görüşürüz. Hoppa. Ben şuraya ineceğim kanka.
ben atlıyorum. Tamam, ben de gidiyorum.
Hemen inelim aşağı. Pot. Tıkıpom. Ben şuraya ineceğim kanka.
Bana niye söylüyorsun dedi.
<laughs> Ne bileyim, buraya gelip de lootumu çalma diye.
Hı.
Hop. Gel bakalım.
Tamam.
Sandık buldum. Açtım ve taramalı.
Bak şu kurda vurayım deme.
<laughs> Kurt ne veriyormuş?
Ay, bana bir dakika bakayım. Oy. Aa, ama meydan okuyarak kanka. Buna meydan okursak ama çok zor.
Bekle. Bekle, ben hallederim.
Meydan okursak şey veriyor.
Ben hallederim. Nerede?
Üste.
Tamam. Dur gel, sana silah vereyim.
Evet.
Gel.
Yine de yine de bak onunla savaşıyoruz.
Güzel silahlar vereyim sana.
Ama zor biraz. Şey
Tamam. Ne veriyor? Dur bir ne vereceğine bakalım.
şey veriyor.
Hadi.
Kit.
Bak, kit mi?
Ya kit dediğim şey başlatıyorum.
Başlat.
Başlattım. Vallahi da başlattım. Al Ediz var.
Aa. Nerede?
Arkanda.
Tamam, alırız alırız ya. Güç basmıyor değil mi bu kendine?
Yok yok. Ama ben öleceğim.
Ben bunu, sen onu oyala.
Ben bir cam basıyorum.
Tamam. <laughs> Ben de
Seni yakalayacağım diyor. Alacağız alacağız, sakin.
canı az.
Geliyor mu lan? Nerede?
Buraya.
Burada.
Tamam, geldim.
Oğlum bu ne biçim ya?
Aldım aldım.
Yes.
Hiçbir şey vermedi.
Va! Dolandırıldım la!
Ne, bence gitti, biz almadık. Ne oldu?
Efe adamla boş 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 savaştırdın bizi.
Yani veriyordu ama.
<laughs> Adam ne güzel yaşıyordu.
Hı.
Bizim sayemizde öldü.
Ama şey vermiyor muydu? Sen görmedin mi de?
Kanka bu boss değil ki. Boss vurduğunda saldırıya geçer.
Hayır hayır. Mesela savaşmaya başlatınca şey veriyordu. Ödül olarak sarı pump veriyordu da.
<laughs> Adamı boş yere öldürdük. Belki o daha yaşamak istiyordu.
Ya bize teklif sundu.
Belki halinden çok memnundu.
Biz de onu gel havaya gazozu basayım gel.
Belki ben şeyimi içiyorum. Onu kullanma. Ben onu şeylerde kullanıyorum. Uçmak için kullanıyorum.
Yok. Ben ne yapayım? Şey basmayayım mı?
Al dur sen şunu al. Bende iki tane var.
Bir. Ver ver. Heh, ver. Arkadaşlar Magneto'nun eldivenini daha çok Edis kullanıyor.
Miau.
Ben de
Evet. Nitro. Ben de nitro kullanıyorum da ben şeyi aldığım için
Nitro yumrukları. Arkadaşlar ama uyuşuyor ikisi.
Magneto.
Mesela Edis Ejde sıklıklarında kendine kalkan yapabiliyor.
Ben kalkan yapıyorum, oyalıyorum, Efe de sıkıyor. Bitiriyor.
Ben de vuruyorum.
Kanka gel ben adamlara gidiyorum.
Yani taktik geliştiriyoruz.
Ses.
Gemi buldum.
Gemi boş yerin var mı?
Yok. Senin var mı?
Benim var.
Tamam sen al o zaman. Arkadaşlar böyle zor durumda kaldığımızda gemiyi hemen aktif hale getiriyoruz.
Küçüklü mermin var mı?
Var.
Ya dur ben ya da neyse dur. Hadi. Ver.
Dur.
Teşekkürler. Gel bakalım.
Şimdi adamlara gidiyoruz.
Evet. Aha karşıdalar gördüm.
Üstte miler? Hı.
Evet üstteler. Hop koşuyorum ben.
Direkt şunlarla. Hop, koş.
Hayır.
Hayır.
Çıktım. Devam edebilirsin. Aha burada. Buradalar.
Bekle. Geliyorum.
Pot aldım birisini. Bot mu lan bunlar? Ha, bunlar bot herhalde ya.
Hı.
Hiç loot baksana. Adamın karşısında sıkamıyor.
<laughs>
Adamın karşısında dimdik duruyorum. Ya bari bir kere vur be.
Gördüm. Aşağı düştü kanka.
Allah Allah gıcık etti.
Bulut.
Adamın karşısında duruyorum arkadaşlar, gördünüz mü?
<laughs>
Niye işaretleyince düştü ki?
Gördüm, karşıdalar.
Evet. Karşıdalar.
Fuck, oy buradan aldım.
Bravo Ediz.
Aa, aşağıdan kaçıyor birisi.
Şurada bir kişi daha var.
Sen oradakine git, ben de aşağıdakine gidiyorum.
Tamamdır.
Ah sıkıyor. Kanka hadi halledersin sen. Öldü. Build yap, build yap, build yap, build yap.
Kanka ben nasıl hallet? Bir dakika, önümde zaten kaya var.
Ama geliyor. Yanda da var. Yanda da var. Build yap.
Bum! Aşağı.
Ben altındayım.
Ya kit basmak için vakit de yok.
Helal hadi. Kanka gemi atayım kaç.
Bir dakika.
Gemi düştü.
Ya.
Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Devam edelim.
15 canı var.
Son bir tane daha tur atalım, bitsin arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nereye atlayalım Efe? Gel şuraya atlayalım.
Olur.
Buradan çatışmaya gideriz.
Evet.
Buradan sonra ya da şuraya gidelim, gel.
Şatafatlı. Tamam. Orada daha iyi loot çıkar.
Evet. Aynen öyle.
Oradan da araba bulup çatışmaya gideceğiz.
Evet, araba çatışması. Du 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 bir de bu.
Herhalde bir takım atlıyor.
Ben buraya ineceğim, sen şuraya in. Onlar da buraya insin. Ben buraya.
Emrin olur.
<laughs>
<laughs>
Aa, magnetör eldiveni buldum.
Ya bir dur bismillah ya.
Bir de şey lazer silah falan da buldum. Tamam, benim loot hazır kanka.
C4. Aha biri geldi, biri geldi sağıma.
Tamam geldim. De bak adamlar da buraya atladı, gördün mü bak. Nasıl dinliyorlar beni.
<laughs>
Ya magnetör eldiveni iyi kullanıyorum dedim.
Aha nitro yumrukları buldum ben de. Hadi.
<laughs> Bizim loot tamam zaten.
Hadi hadi. Evet arkadaşlar biz böyle oluyor. Bir de şeyler alırız. Kit.
Ara her şey ne kit aldım. Kit de mitle.
Ondan sonra bence kitle döşe.
Aynen, belki sonra kitleri döşek.
Evet. Yani can.
Evet, can önemli. Can olmazsa patlıcan olmaz.
Aha. Ne?
Can olmazsa patlıcan olmaz.
Evet çok iyi konuştun.
Ha.
Gel.
Araba var, aldım. Gel. Bekle, haritayı açalım. Benzincik bulalım.
<laughs> Biri atlıyor.
Benzincik. <laughs> Benzinlikcik bulalım. Benzinlik.
Biri nasıl atlıyor oğlum buraya?
<laughs> Niye atlıyor musun kanka?
Yani biraz zor da o yüzden dedim ben.
Hemen ileri gidelim. İşaretlediğim yere. Hayır, düşmeyeceğiz.
O nasıl kırmaya başladın ya?
Ya Enes Batur kaza yaptık.
Evet, Ediz'in hareketler.
Huhu. Aha, şeyler.
Aha. Aa, ya boş ver, karışmayalım biz ya.
Bot. Aynen öyle. Şuradan alalım nitromuzu. Hayır. Heh.
Bak, aman diyeyim, aman diyeyim bak.
<laughs> Aha, arazi tekerleği.
Dikkatli ol.
Zaten bizim istediğimiz çoğu şey çıktı. Bize taret çıksın, tamam.
Bir de taramalı çıksın.
Aynen, taramalı taret. Dur bir tane daha şey bulalım. Tamam, bundan sonra şuraya gidelim. Sonra çatışmaya girelim. Haha. Kafiyeli oldu.
Evet.
Arkadaşlar ben arazi tekeri aldım mı beni kimse kurtaramaz.
<laughs> Bence de.
Vah. <laughs> Bakın.
Bu ne?
Gördünüz mü arkadaşlar?
Bak hareket, hareket, hareket.
<laughs>
<laughs> Allah.
Oho.
<laughs>
Hop.
Aman aman aman. Ah, ah.
Durdum. Ne bu?
Yok, kurşun geçirmez.
Kurşun.
Bak şu bota vurayım deme.
<laughs> Giderken vuracağım. O bir gelenek. Heh, bak burada.
Ya makineli tüfek.
Tamamdır. Bulduk biz lootumuzu.
Bunu da ben kullanıyorum.
Uhu.
Hızlıca gidiyoruz. Yapacağın işe diz.
<laughs>
Hemen şurada canımızı dolduralım.
Evet, bu benim geleneğim. Bir benzini patlatırım, benim de canımı doldururum. Sonra gitmeden de ne yapacağımı siz de biliyorsunuz.
Bot
Ay.
ya yap. Kaç.
Arazi tekeri aldım.
Kurşun geçirmez almışsındır.
Evet, kurşun geçimizi aldım işte, pardon. Dur, bizim aynı benzinliğe geri de gidiyoruz.
<laughs> Orada bir de can doldururuz.
Neredeydi ora? Şuradaydı, evet. Orada mıydı? Evet, oradaydı.
Bunu ben bilmiyorum.
Ya da Fatih Çatan'ın yanındaydı çünkü.
Bak. Uy.
<laughs> Arazi tekeri olsa daha iyi olurdu.
Evet.
Hemen gidelim. O.
Of.
Uhu. Hemen gidelim. Dur. Ay. Heh, arazi tekeri burada. Aldım. Tamam.
Hemen şuradan şey alalım. Benzin canımızı doldursak iyiydi.
Tamam. Hemen dolduralım. Tüh ya, bir tane daha benzinlik yok. Patlatırdım ne güzel.
<laughs> Giderken patlatayım ben.
Patlat. Biz kullanamazsak kimse kullanamaz. <laughs> Hadi uçalım.
Hadi. Oo.
Uhu. Zıpla.
Karşıda. Oy.
Çok iyi oturdu.
Arkadaşlar şeyle daha iyi uçuluyor arazi tekeri.
Uy, çatıda uçtum.
<laughs> Öyle.
<laughs>
Bana başarı verdi.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Şeye bak. Arabayı ben kullanıyorum. Hareketleri ben yapıyorum. Başarıyı çocuk alıyor. Hop şurada. Orada birisi mi var? Bir dakika, şurada birisi var herhalde.
Nerede?
Aha, çatışma gördük.
Aa.
Koşalım bakalım.
Arkadaşlar biraz ondan sonra nitro eldivenleriyle dalıyoruz.
Aha. Buradalar. Gördüm sizi. Kanka ben hemen iniyorum. İndim.
Ben biraz sıktım.
Adama indiğimde arabayla vurdum. İşte o kadar iyi araba kullanma kabiliyetim var benim. Aa, arabamızı çalacaklar.
Evet.
Arabamızı çalacaklar. Yok, onlar şu an başka da işleri var onların. Arabamızı da vurdum yanlışlıkla.
Aha birini aldım.
Helal, ben de şuradakilere gidiyorum.
Direkt aldım.
Ben de şuradakilere.
Bir de orada var değil mi?
Aa, bir araba geliyor.
Araba geliyor.
Gitti.
Burada bir tane adam var.
Aa yok, botmuş. Botu da var.
Bot mu?
Botu da var. Pardon, botu da varmış. Aa, kalkan.
Yapma.
Tam kalkan açtığımda.
Bize niye sıkıyorlar? Sen mi sıktın bunları?
Hayır. Kanka bot değiller, bot değiller. Bu adamın botu var.
He, adamın botu var.
Gel. Atla. Şunları ezerek gidelim.
Bence de. Çok çok sıktılar ya.
İkisi de birbirini mi aldı? Ha yok.
Yo yo yo.
Aldım.
He, tamam buradan gidelim biz. Onlar gitti.
Peki dur şurada bir loot yapacağım.
İnelim mi?
Hemen iki.
Hemen ben de. Şurada bir kit alayım. Bir de kalkan vardı.
Tamam.
Ay, yokmuş tamam.
Aa gördüm, adamlar burada.
Hani?
Sıkıyor. Boş ver, boş ver, gel.
Bende tek nitro eldivenleri var ya.
<laughs> Aa geldiler, geldiler. Sık. İn. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.